Rüyada beyaz perde görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada beyaz perde görmek. Perde ile ilgili rüyalar genel olarak iyiye yorumlanmaz, kişi hakkında dedikodu olacağına, kişinin açığa çıkaramadığı ancak kendisini oldukça zor durumda bırakacak sırlarının ve gizlediği olaylarının olduğuna, herkesin dilinde dolaşmaya ya da herkesin dilinde dolaşacak kötü işler yapmaya, namusuna hile gelmesine, ahlaki olarak kimselere açılamamaya ama açılamasa da dillere düşeceğine ve sınırsız dedikoduya maruz kalacağına yorumlanmaktadır. Ayrıca beyaz perde tabir yerindeyse kötünün iyisi olarak yorumlanan rüyalar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Ancak çok ciddi, önemli ve aşılmaz olmayışına rağmen rüya sahibine sıkıntı verecek, huzurunu ve keyfini kaçırmayı başaracak tatsız durumların meydana geleceğine ya da böyle bir olayın baş göstereceğine tabir olunur. Rüyada beyaz perde aldığını görmek rüyayı gören kişinin başını belaya sokacak olan olayların yaşanacağına tabir olunur. Rüya sahibinin çevresindeki insanların dost olmadığına, her an arkasından kuyu kazmaya potansiyel bir çevresi olduğuna, bu duruma biraz da kişinin kendisinin sebep olduğuna, bu nedenle moralinin bozulacağına, huzurunun, neşesinin, ağız tadının ve keyfinin kaçacağına ama durumu rüya sahibi en kısa süre içinde fark edeceğine ve önemli bir zarara uğramadan atlatılacağına yorumlanır. Rüyada beyaz perde yıkadığını görmek kişinin dedikodu ve zorluklarla mücadele etmek için çabalamaya ve sükunetini bozmadan sabretmeye, üzerine atılan iftiralardan kendi yöntemleriyle kurtulma çabasına işaret eder. Rüyayı gören kişinin rahatını kaçıran olaylara çözüm aramaya ve kafasını boşaltmaya ihtiyacı olduğuna, kişinin bütün mücadelesinin bu yönde olacağına işaret ederken, perdeyi yıkayıp kuruması için astığını gördüyse bütün olumsuz olaylardan kurtulacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada beyaz perde diktiğini görmek rüyayı gören kişi tüm dertlerinden, üzerine atılan suçlamalardan, işsizlikten ve parasızlıktan kurtulmak için gayret gösterdiğine, maddi manevi anlamda zorluklarla mücadele etmeye ve güçlenmeye, borçları rahatlıkla ödeyebilme imkanını yaratmaya ve yaşanabilir bir yaşam inşa etmeye işaret eder. Rüyada beyaz perde çektiğini görmek rüya sahibi, kendisi hakkında yapılan olumsuzlukları ve haksızlıkları, çektiği sıkıntıları, üzüntüleri ve zorlukları gizlemeye çalıştığına ve bunu kimseye belli etmemek için çok gayret göstereceğine tabir edilir. Rüya sahibi çok sabırlı, metanetli ve olgunluğu ile her şeyi kendi içinde yaşayarak dışarıya sır vermemeye gayret göstereceğine yorumlanır. Yeni modern rüyalarınıza hiçbir yerde tabir bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Kanalımı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.